Sessizlik büyük gücün kaynağıdır, demiş Lao Tzu. Merhaba Yolkra dinleyicileri, nasılsınız? Hava ne kadar bulutlu olursa olsun güneşli günler göreceğiz. Bahar yakın. Evet, bugün Tao serimizin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Dersimiz sessizlik öğretisi. Kulağa biraz çelişkili geliyor değil mi? Sessizlik hakkında konuşmak. Ama aslında hayatımızda en çok unuttuğumuz ama aynı zamanda en çok ihtiyaç duyduğumuz şey bu. Sessizlik. Tao bize der ki, gerçek bilgi kelimelerin ötesindedir. Ve sessizlik yalnızca dışarıdan gelen seslerin eksikliği değildir. İçimizdeki gürültünün, o sürekli konuşan zihnin ve dalgalanan duyguların durulmasıdır. Zihnimiz ne kadar çok konuşuyorsa, kalabalıksa bize o kadar hakim olur. Oysa önceki kayıtlarda da üstünden geçtiğimiz gibi özgürlük istiyorsak onun hakimi olmalıyız. Tersi değil. Daha soyutlanmış kırsal yaşamla kıyaslayınca modern hayat sessizliği neredeyse yok sayıyor. Her şey daha hızlı, daha gürültülü, daha dikkat çekici olmak zorunda sanki. Ama senin içinde başka bir ritim var. Doğumundan beri. Bu Tao'nun ritmi. Sessiz, derin ve huzurlu. Tamamen kendine özgü. Bugün bu sessizliğe doğru küçük bir gezintiye çıkacağız birlikte. Onu zihinsel, duygusal ve ruhsal katmanlarda keşfedeceğiz. Sessizlik gerçekten öğretir mi? Öğretiyorsa ne öğretir? Ve biz bu öğretiden nasıl faydalanabiliriz? Hadi birlikte bir bakalım. Zihinden başlayalım. Zihinsel sessizlik. Belki de en ulaşması zor olan. Çünkü zihnimiz hiç susmuyor. Nasıl sussun ki? Gün içinde düşünceler birbirini kovalıyor. Geçmişi analiz ediyoruz, geleceği planlıyoruz, olasılıkları hesaplıyoruz. O sırada kaygılarımızla savaşıp korkularımızla güreşiyoruz. Ve çoğu zaman bu içsel monologlar otomatik çalışıyor. Biz farkında bile olmadan zihnimiz aslında karar verir, etiketler, yargılar ve bizi bir yerlere sürükler.
Bu otomasyonun gücünü hakim olan belirler. Yani ya biz, bizim bilincimiz ya da bilinçsiz zihnimiz. Tao ise der ki, bilge kişi çok konuşmaz. Sessizlik onun en güçlü ifadesidir. Peki bu ne demek? Düşünmeyi bırakmak mı? Hayır, değil. Tao seni düşüncelerine düşman etmiyor. Amacı bu değil. Ama onlarla özdeşleşmeyi bırakmanı söylüyor. Sen düşüncelerin değilsin diyor. Belki bu konsepti farklı yerlerde de tekrardan duymuş, denk gelmiş olabilirsiniz. Her ne kadar bu düşüncelerle iç içe yaşasak ya da onlara alışsak da aslında o düşünceler değiliz. Düşüncelerle ilgili bir gerçek, gelip geçiyorlar. Tıpkı bulutlar gibi. Yine diğer Zen öğretisinde temelinde olduğu gibi düşünceler için şöyle denir. Gelirlerse izin ver, giderlerse izin ver. Fakat hatırlamak gereken şey şu. Düşünceler bulutlar gibi demiştik. Sen bulut değilsin, gökyüzüsün. Bu sessizliğe, gökyüzü olmaya giden birçok yol var elbet. Ve meditasyon bunlardan biri. Devreye girdiğinde de illa özel bir oturuş, özel bir ortam gerektirmez. Sessizlik bir anlık farkındalıkla başlar aslında. Bir anlık düğmeyi kapatmaya benzer. Işığı kapattığında yüzlerce uyaranı almayı kesen gözlerin mesela rahatlamıyor mu? Sadece bir an için düşüncelerine mesafeyle bakmayı dene. Şu an zihnim çok meşgul diyebilmek bile bir sessizliktir aslında. Çünkü bu farkındalık zihnin otopilotunu durdurur. Zihnine seni biliyorum, görüyorum, ne yaptığını farkındayım der. İşte orada Tao'nun fısıltısı duyulabilir hale gelir. Şimdi biraz daha derine inelim. Duyguların sessizliği. Genelde duygular daha içsel gibi görünür ama çoğu zaman zihinden daha yüksek sesle konuşurlar. Kızgınlık bağırır, korku fısıldar ama içini kemirir. Özlem susar ama içten içe yakar. Ve biz bu duyguların içinde günden güne boğuluruz. Tao burada yine suya atıf verir.
Der ki, su yumuşaktır ama her şeyi şekillendirir. Katı kayalara üstün gelir. Duygular da öyle. Onları bastırmak ya da kontrol etmeye çalışmak işe yaramaz. Bir noktaya kadar yaradığını sanırsınız. Onları bastırmaya devam edersiniz. Fakat onları bastırdıkça beklenmedik bir anda daha güçlü taşarlar içinizde. Ve kontrolü kaybedebilirsiniz. Öte yandan onlara alan tanımak, onları gözlemlemek de bir sessizlik türü. Duygusal sessizlik hiçbir şey hissetmemek değil ya da hissettiğini inkar etmek değil. Tam aksine hissettiğini kabul etmek. Evet, şu anda kırgınım, şu anda korkuyorum ama bu duygu ben değilim. Duyguyu kendinden ayrıştırma. Bunu dediğin anda o duygu artık seni kontrol edemez. O gelir ve geçer. Ve sen merkezinde Tao ile kalırsın. Bu derin bir kabul halidir. Savaşmak yerine tanık olmak. Sessizlik burada huzurun başlangıcı olur. Çünkü artık fırtınanın içinde değil, kıyısında duruyorsundur. Artık galip gelmişsindir. Ve şimdi en derin noktaya geldik. Ruhsal sessizlik. Zihin sustu, duygular duruldu. Peki geriye ne kaldı? Sadece varlık. Bu sessizlik artık bir teknik değil, bir hal haline geldi. Tao Te Ching'den bir bölüme bakalım. Boşluğa erişmek ulaşılacak son noktadır. Sükuneti korumak aslın kendisidir. Binbir şey birbiri yanı sıra oluşur. Biz de durup asıllarına dönüşlerini izleriz. Varlıklar pek çok. Hepsi köklerine döner. Köklerine sükunet denir. Sükunet yazgıya dönüşür. Yazgıya dönüş daimiliktir. Daimiliği bilmek aydınlanmak, daimiliği bilmemek budalalıktır. Budalalık belayı da beraberinde getirir. Burada köklerimize, yazgımıza dönüşün sükunetle yani sessizlikle olduğundan bahseder Lao Tzu. Aslında sessizlikte özümüze döner, kendimizi aşıp bütünle, evrenle bir oluruz. Ritmi duyarız. Bu ritim senin aslında öz ritmin. Yaşamın kendisi, yaşamla bağlandığın nokta. Nefesin, kalbin, varlığın.
Burada artık talepler yoktur, soru yoktur, cevap bile gerekmez. Bu sessizlik işte Tao ile bir olma hali. Ve bu sessizlikte her şey tamdır. Eksik hiçbir şey yoktur. Senin Tao ile kurduğun, kaynakla, birle, özünle kurduğun bu bağda huzur kendiliğinden gelir. Onun için çabalaman, zorlaman, onu çağırman gerekmez. Diğer bir yandan bu sessizlik korkutucu olabilir. Çünkü bilinmezliği de beraberinde getirir. Biz o sessizlikte neyle karşılaşacağımızı bilmeyiz. Burada Tao aynı zamanda diyor ki, kendinden kaçma. Sessizlikte seni bekleyen hakikat. Yani sessizlikte aslında seni bekleyen de sensin. Ve işte bu yüzden sessizlik öğretir. Bize kim olduğumuzu, neye ihtiyacımız olmadığını ve zaten hep olduğumuz şeyi hatırlatır. Peki ne yapabilirsin? Başlamak için belki günde 5 dakikanı sessizlikte geçirmek olabilir. Eğer kendinle bir günde kendine 5 dakika ayırıp bağlantıya geçersen zamanla bağının güçleneceğini düşünüyorum. Bunu yaparken de gözlerini kapatmak, müzik açmamak ve sadece oturmak olabilir. Yani dikkat dağıtıcı, dikkatini çekecek herhangi bir uyaran olmadan. Tamamen kendinle kalabildiğin, tüm içsel sıkıntına, bedeninin rahatsızlığına ve kıpırdanıp durmasına aldırış etmeden oturmayı dene. Bu küçük anlar büyük dönüşümlerin kapısını aralar. Çünkü sessizlikte zihin durur, kalp konuşur, ruh sana seslenir. Kendini duymak isteyenler için paha biçilemez bir pratik. Unutma, bu bir yarış değil. Tao'nun yolu aceleye gelmez. Ama adım attıkça bu yol sana açılır. Bu yol Tao değildir ilk ders yayınında dediğimiz gibi daha önceden planlanmamış, çizilmemiş bir yoldur ve sen adım attıkça yol ortaya çıkar. O yüzden sana özgüdür. Ve bir gün dönüp baktığında sessizliğin ne kadar büyük bir öğretmen olduğunu fark edersin. Belki aradığın her şeyi, tüm cevapları orada bulursun.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kayıtlarla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazabilir. Beğendiyseniz ya da olur ya beğenmediyseniz videonun altındaki beğenme butonlarına basabilirsiniz. Yolculuğa katılmak isteyenler abone olarak aramıza katılabilir. Platforma aşina olmayan farklı yaş grubu izleyiciler için bir kez daha hatırlatalım. Abonelikler ücretsiz. Dilediğiniz zaman başlayıp dilediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. Abone olarak kanalın büyümesine ve yeni içeriklerin hazırlanmasına destek oluyorsunuz. Şimdiden teşekkürler. Tao'nun sessizliğinde buluşmak üzere. Sonraki yayında görüşürüz.